Merhaba arkadaşlar, ÖMER Efe ile Keşfet kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün hepinizle beraber Roblox Fight for Love, yani seviye için savaş oynayacağız. Gördüğünüz gibi kaç gündür video çekmiyorum. Ee, ben de işte bugün çekeyim dedim, yani Roblox'ta çekeceğim. Roblox'taki çekeceğim oyunda Fight for Love, seviye için savaş. Oyunda bayağı bir geliştim. Ve size de e, bossları falan göstereceğim. Bu birinci bölüm olacak. Başka bölümler de çekeceğim. Hı. Şimdi arkadaşlar, oyunda sıfır reset olarak başlıyorsunuz. Yani sıfır sıfırlamadan başlıyorsunuz ve seviye birden başlıyorsunuz. Böyle karakterler var. Karakterleri kullanarak mesela canavarları öldürüyorsunuz şuradaki. Onları öldürerek mesela onları öldürerek kalplerini alıyorsunuz. Yani sol, kalp. İşte böyle özellikleri kullanarak öldürüyorsunuz. İşte şu kalbi alıyorsunuz. Tam şuradaki. Onu alıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi aşağıda X P'm arttı. Tabii ben level seksen üç olduğum için çok fazla X P'm artmadı. Oyunda bosslar var. P V P savaşları yapabiliyorsunuz. Özel bosslar var. Bir de resetlemeye özel bosslar var. Size resetlemenin de nerede yapıldığını göstereyim. İşte resetleme buradan yapılıyor. Ink Sans'ın burada. Reset Reset için yüz level olmanız lazım. yüz level olduktan sonra reset yapabiliyorsunuz ve bir resetle şuradaki karakter şuradaki karakteri açabiliyorsunuz. Benim bir resetim olduğu için ve bu iki karakteri de çıkardığım için bu karakter bende var. Onu da üçüncü bölümde göstereceğim sizin hepinize. Şimdi size gördüğünüz gibi yani oyunda N P C'ler var, yani böyle canavarlar var. Size birinci bölümde birkaç tane boss'u göstereceğim şimdi. Birinci boss'umuz burada. Şuradaki kapının orada. Tutorial, easy. Bu boss'ları öldürerek daha fazla X P almanı sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada bazı karakterlerin C'leri oluyor, yani ultileri oluyor. Ve bazı karakterlerin ise iki tane face'i oluyor. Mesela Gaster'dan sonra mesela Sans'ı göstereyim. Orada bir cut, cut skin veriyor. Yani bir e, hani fragman gibi bir şey veriyor. İkinci face'e geçerken. Bu arada kalbi nerede?
Ana ay bir düşmedi. Neyse, birinci boss'umuz Toriel'de tam on saniye içinde geri spawnlanıyor. İkinci boss'umuza gidelim. İkinci boss'a geçmeden önce de bu karakterin adı Gaster. Şuradan resetleyerek de kendinizi öldürebiliyorsunuz. Böyle game over şey var. Şuradan aşağıda atla diyerek atlayabiliyorsunuz. Şimdi iki face olan bir karakterimizi göstereceğim size. Mesela Sans'ı alacağım. Gördüğünüz gibi şu aşağıda face next phase, yani ikinci hali için on beş level olmanız lazım. Onu açtığınızda bu karakterin de kırk tane dodge'u var. Yani kırk tane kaçırması var. Yani kaçırma dediğim şu. Göstereyim şimdi. Ondan önce bir de bu karakterin de özelliklerini göstereceğim. Şimdi R'ye basarak ışınlanabiliyorsunuz. Ve bu dodges'ler ne işe yaradığını şimdi göreceksiniz kaçırmaların. Dur bir şu bize bir. Kadın adamcın ha sen saldır. Gördüğünüz gibi otuz dokuz dodges düşüyor. Ama eğer bunlar sıfır olursa ölüyorsunuz. İkinci halinize geçmiyorsunuz. Ama ikinci halinize için şöyle bir kod yazabilir. İlk kod yazabilirsiniz. Ünlem ve büyük T harfi. Daha geçmeden önce şu karakterimin özelliklerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi birinci saldırısında şu ejderha kafayı fırlatıyor. Gaster Blaster. Z özelliğinde ise kemik fırlatıyor tam altı tane. X'te ise bir bone wall, yani kemik duvarı yapıyor. Ve son olarak C'de de düşmanı itekleyip altından bone zone çıkarıyor. Şimdi ikinci face'imize geçebiliriz. Gördüğünüz gibi cut, cutscene derken, yani fragman derken bundan diyorum ikinci haline geçerken. Ah, sen cidden de bu şeyi sallamayı çok seviyorsun. Dinle arkadaş. Hadi savaşı bırakalım. Demek ki bir şeyleri zor yönden yapmayı seviyorsun. Ha? Evet, gördüğünüz gibi ikinci face'ine geçtik. İkinci haline. Gördüğünüz gibi birinci özelliği gene ejderha kafamız. Ama ikinci özelliği değişiyor bu sefer. Bu sefer dört tane blaster yapıyor. Gaster Blaster ve onları düşmana ateş ediyor. X özelliğimiz bu sefer bir tane Bone Wall değil de üç tane Bone Wall oluyor. üç hasarı düşüyor ama. Ve en son özelliğimiz çok güçlü, yani Special Attack. Gördüğünüz Special Attack'ta bunlar oluyor.
dört tane kemik, bir tane bonzon ve bir sürü beş beş hasar veren Gaster Blaster. Yani o yüzden çok büyük bir hasar var. Şimdi ikinci boss'umuza gidebiliriz. Ve arkadaşlar oyunda karakterleri mesela bazı yerlerden alabiliyorsunuz. Onları da göstereyim. Bir de değiş tokuş takas yeri de yapılıyor. Da üçüncü boss'un olduğu yerde yapılıyor. Mesela burada şey alabilirsiniz. Papyrus'u beş liraya, beş altına. Ama şurada spinler de var. Spinleri de doksan altına alabiliyorsunuz. Benim bin sekiz yüz altın var. Spinleri size söyleyeyim. İçinde e, yani spinlerle karakter çıkıyor. Hani e, X event yani X event için çağrı gerekiyor demişti ya. İşte Chara spinlerden çıkan bir karakter. Ya da spinlerden çıkan iki tane friskle çağrı alabilirsiniz. Ama bence spinlerden çıkartarak daha iyi olur. Evet, ikinci boss'umuz burada. O da easy. Papyrus. Gördüğünüz gibi beş T L'lik karakter. yüz canı var. Easy bir boss. Şimdi bu, bu boss'un üstünde işte ulti daha çok işe yarar. Şöyle ışınlanarak kaçabilirsiniz özelliklerinden. Bazı bosslar böyle hareket etmiyor ama üçüncü boss'tan sonraki bosslar hareket etmeye başlıyor yavaştan. Gördüğünüz gibi ikinci boss'umuzu da öldürdük. Anam. Bir de bu boss'a gelmek için dört seviye olmanız lazım. Yani ben seviye seksen üç olduğum için oralara gidebiliyorum. Mesela seviye dört olduğunuzda bu alana yani Snow Din'e girebilirsiniz. Kar Din'ine. Bir de şu waterfall yani şelalenin olduğu yere de girmek için on üç level olmanız lazım. Orada da üçüncü boss var ve bir tane gizli boss var. O gizli boss'ta iki reset yani iki yüz level. Tabi iki yüz level olamıyorsunuz. yüz level olunca yüzde yüz bir tane reset yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ve arkadaşlar ben hani ilk başladığım karakter Gaster'dan beş tane Gaster aldım. Neden derseniz çünkü iki resetlik özel bir karakter var. Onu da yerini göstereceğim zaten üçüncü boss'un boss'a gideceğimiz yöndeki yerde. E şu şelaleyi görüyor musunuz şuradaki? Bakın Gaster Blaster'ın ateş ettiği yer. Ha şuradaki. O şelaleyi bak görüyorsunuz. Sonra da aşağı atlıyorsunuz. Aşağı atlayınca da içine giriyorsunuz.
Ve içine girdiğinizde market. Ve bu marketten de özel bir şey var. O da iki reset istiyor. Ve iki resetlik şey de Last Breath Sans, yani son nefes sans. Son nefes sans içinde tam yirmi sans, yani yirmi tane benim şu anda oynadığım karakter ve beş tane Gaster. İlk gördüğünüz karakter. Yani bir de o karakter çok güçlü. Yani benim iki tane özel karakterim var. İkinci bölümde ilk özel karakteri göstereceğim. Çünkü çok güçlüler. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü boss'umuza geldik. Evet, bu boss da hareket etmiyor ama yakında hareket eden bosslar da var. Oyundaki en güçlü bosslardan birisi Gaster. Gaster da yetmiş beş level istiyor, yani güçlü. Gördüğünüz gibi bu karakterin işte iki tane hali var. Birinci halini az önce gördünüz. Çok az mızrak atıyordu. Bir mızrak. Ve mızrak şey yapıyordu alanı. Ama nasıl desem ikinci halinde daha güçlü oluyor. O yüzden hep böyle yuvarlak yapmanız lazım ve galiba hareket ediyor diye biliyorum. Evet. Ben Undyne seni yere devireceğim. Yani seni yeneceğim diyor. Yok. Evet, hareket ediyor. Gördüğünüz gibi bazı bosslar dediğim gibi hareket ediyor. Şimdi bayağı bir güçlüsün. Bu arada bu üçüncü boss'ta sakın eğer Sans'ta oynuyorsanız yakınınıza yaklaştırmayın. Çünkü sorun var. Şey oluyor, direkten ölebilirsiniz. Yani mızraklar çok güçlü. Yani böyle aşağıya atlayıp da geri normal yere gidebiliyorsunuz ve bu karakter öldüğünde buraya ışınlanıyor da da. Gördüğünüz gibi yendik. Benim süper özelliğim bitebilir mi? Tamam. Gördüğünüz gibi yani iki yüz X P veriyor bu karakterin kalbi de. Ha, işte iki resetlik boss da burada. Ama o boss'a giremiyorum çünkü bir resetim var. Ve bu boss'un adı galiba baktığıma göre Spamton. Spamton yani Del Deltarune'ın ikinci chapter'ının boss'u. Gizli boss'u. Oyunda da bu gizli boss'u, boss'u yapmışlar. Yani işte size tavsiye ederim, eğer bilgisayarınıza Roblox yüklerseniz bu oyunu oynayın. Çünkü telefondan oynanılmıyor. Ve oyun kolaylaşıyor gittikçe oynadıkça.
Bir de e, oyunda güçlü karakterleri almak için de e, özel karakterleri almak için de mesela Dust Trust, yani toz güvenini almak için tam üç tane Gaster lazım ve Gaster'da on beş sans gerekiyor bir tanesi için. Yani o yüzden ben paramı biriktiriyorum. Özel karakterler açacağım. Ve size de bir bölümde neydi spinleri alacağım ve göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada da N P C'ler var. Botlar. Şu anda onu öldürmeme gerek yok. Evet. Dördüncü boss'umuz şurada. Ben niye aşağı atladım? Ama bu boss'a dikkat edin. Eğer bir tane neydi kur, kruvasanına değerseniz zehir yiyorsunuz. Yani bu karakterle çok riskli olur Sans'la oynarsanız. Yani normal bir de medium. Bu arada başka birisi niye var burada? Neyse ben sonra gelirim. Gördüğünüz gibi zehir derken bunu kastettim. Çünkü tam altı tane dodge'umuz gitti. Kötü. Yani işte yani dördüncü boss'u göstermedim ama ikinci bölümde göstereceğime dair söz veriyorum. Oyunda tam durun bir saniye. on tane boss var. Ve bir de şurada da gizli yer var. O gizli yeri daha gö- göstermeyeceğim şimdi. Çünkü üç reset lazım. Orada da gizli karakter var ve oyuna yeni gelen karakterlerden birisi. Şimdi hepinizle beraber beşinci boss'a gidelim. Mettaton. Mettaton'u gör... Mettaton'u bilenleriniz olabilir. Bir robot, şarkıcı robot. Böyle bir robot işte. O da birinci phase'inde hareket etmiyor ama ikinci phase'ine geçtiğinde hareket ediyor. Şöyle bir ulti kullansak biz sana. Çünkü madem hareket etmiyorsun. Bir de oyunda P V P'ler de var. Yani eğer bir arkadaşınızla oyun oynuyorsanız, evet galiba benim ultiyi görünce hareket etmeye başladı bu. Yani P V P'ler player versus player, oyuncuya karşı oyuncu ve onları oynayarak arkadaşlarınıza karşı savaşabilirsiniz. Onu da ikinci bölümde göstereceğim yerini. Şimdi işte ikinci haline geçti. Bir bug var mesela şu anam anam anam. Disko topunda hasar yemiyorsunuz. Oyunda bir bug var böyle. Ama bu bug'ın kaldırılması gerekmiyor. Çünkü daha iyi yenilersiniz boss'u. Bu arada şimdi Niye böyle zıpladığımı sorarsanız, çünkü lazer atıyor ve o lazer deyince an bu oluyor. Yani Mettaton bir de biraz güçlü oluyor Sans'a göre. Çünkü Sans bayağı bir güçlü karakter diyemem. Ama Mettaton da çok güçlü bir karakter diyemem. Çünkü yani nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Ama çok güçlü diyemem. Mettaton da karakter ağırlığı var ama yani o kadar da güçlü değil. Çünkü ben denedim. Yani ikinci face'inde çok değiştiği bir şey yok. Pardon, altı dakika geçmiş. Yani gördüğünüz gibi bu da üç yüz X P verdi. Şimdi diğer boss'a geçmeden önce şu karakterimizi değiştirelim. Bir de Ezreal adında bir karakter var. Bir de oyunda ışınlanma yerleri de var. Transport gibi. Mesela o Ezreal'ı göstereyim. Ezreal tam, e, altı tane Flowey istiyor. Yani şu Flowey çiçekten. Ezreal'ın iki face'i var. Diğer face için yirmi level olmanız lazım. R'ye basarak bu karakter de ışınlanıyor. Bir de o karakterleri de Judgment Halt'ta yani. Gördüğünüz gibi burada en son oynadığımız Sans'ımız var. Böyle elektrikler atıyor havada. Hayır, şu adam gidebilir mi acaba? Hmm. Şimdi evet, Sans'ımız ikinci haline geçti. Da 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 da. Evet, C ultisi de böyle şey atıyor. Lazer. altı tane mermi ateş ediyor ve sonra da lazer atıyor. X'i var. Bıçakla on hasar vuran bir bıçak. Evet, adam en son dövmeye başarabildi. <laughs> Ta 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 ta. Ama Ezreal'ın şöyle bir durumu var. Yani çok güçlü diyemem. Ama yine de Sans'ı zor alırsınız. Ne kadar iyi oynasanız bile.
Şimdi size Ezreal'ın ikinci face'ini göstereceğim diyeceğim de onda bugünlük sonuncu boss'umuzda göstereceğim. Adamın az önce kullandığı boss karakter. Hazırsanız size gösteririm. Onun için yani galiba elli level olmanız gerek diyebiliyorum. Evet, bariyer var sonra da bundan sonra ve zor bir boss. Şimdi size burada göstereyim. Çünkü niye burada gösterdim? Çünkü ulti çıkarıyor İkinci face'ine geçerken. Ve her biri beş hasar veren bir taşlar gönderiyor. Yani bu boss'u öldürmüş <laughs> oldum. Oo, altmış, altmış altı canım kaldı. Evet, ikinci haline geçiyoruz ve gerçek gücünü göreceksiniz Ezreal'ın. Arkamızda kanat çıkıyor. Gördüğünüz gibi dev bir kanatlı yaratık oluyorsunuz. E özelliği bu. Abi Z özelliği daha fazla atıyor E'den. X'i de şimdi kullanacağım size. Lütfen dur. Bunu yapmayı bırak. Ve benim kazanmama izin ver. Yani normalde otuz hasar veriyor da dibimde oldu. Kardeşim ne yapıyorsun burada? Ana canı gitmiş bayağı bir. Bence bu boss kendisine vuruyor. Karakteri bug'a soktu. Arkadaşlar karakteri bug'a soktu. Karakter böyle kaldı cidden de. Reset demek zorundayız. <laughs> O boss'u öldürmem lazım. Bu arada bayağı bir uzun süre oldu ha.
Evet arkadaşlar, o boss'a geri geldik. Abu tam da yanımda. Gaster'la öldüreceğim. Ve gördüğünüz gibi öldüğünde de üzgünüm diyor. Galiba bunun solu beni seviye atlatmak için yetiyor. Ve bunun solda üç yüz yok dört yüz altmış X P verdi tam. Yani bu da tam üç tane boss kaldı. Onu da ikinci bölümümüzde geriye kalan bossları da size göster. Ve arkadaşlar diğer bölümümüzde görüşürüz. Diğer bölümümüzde, bölümümüzde işte bu karakteri göstereceğim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Eğer oyunu sevdiyseniz bilgisayar Roblox'u yük-, yüklemek istiyorsanız, yükleyemiyorsanız size de yüklemesinin bir, nasıl yükleneceğinin bir videosunu atacağım. Diğer bölüm görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay ve like atıp ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.